Son dört ay diyelim, son, son dört ayın e, çıkışını e, gerçekleştirdi. Ki daha da ayın sonlarına doğru yine de çıkması beklentiler içerisinde. Çünkü Amerika'da F E D'in açıklamaları eğer e, tekrar bir e, borsa üzerinde açıklama olursa altının yükselmesi hiç de e, yani şey değil, yani iç açıcı değil ama iç piyasada e, darlık var. Yani yaklaşık yılbaşından bu yana e, iç, iç piyasadaki e, darlığı bir türlü atamadı e, piyasalar. E, nakit sıkıntısının çektiği gibi ödeme zorlukları da başladı. Yani piyasada iş hacmi ağır yavaş ağır gitmeye başladı, yavaş gitmeye başladı. Bu da ister istemez e, esnafı etkiliyor. Yani esnaf e, atıyorum banka kredisini, vergisini vesaire, posta giderlerini, kendi iş yerinin giderlerini karşılayamaz duruma geldi. Yılbaşından bu yana e, dikkatinizi çekiyorum. Çünkü son e, günlerde iç piyasada da bazı olumsuz kargaşaların olması doların yönünü yukarıya doğru çekmesine neden oldu. Eskiden dolar yükseldiği zaman altın da yükselirdi. Geçtiğimiz yıllara baktığımız zaman, ama şimdi dolar kendi başına yükseliyor, altın kendi başına yükseliyor. Yani dolara endeksli olarak e, yükselmesi gerekirken e, tam bunun tersi oldu. Son günlerde hem altın hem dolar, yani altını e, sürükleyerek e, yanında götürüyor dolar. Ama e, az önce yine söyledim, bu ayın sonunda Amerika'da F E D'in e, Merkez Bankası'nın başkanının açıklaması biraz daha e, piyasayı ateşlendirecek gibi e, görünüyor. Tahminler o yönde. Altının biraz daha yükselmesi e, bekleniyor. Tabii ki e, yine az önce söylediğim gibi e, Avrupa piyasalarında ve e, iç piyasaya da eğildiğimiz zaman durgunluk devam ediyor.
Bir hava.